Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'ye 20 Eylül 2024 tarihinde gelen güncellemeyle birlikte oyundaki herkese ücretsiz bir şekilde verilen yeni etkinlik aracının inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere Grand RP'ye büyük güncellemeler geldikçe tüm oyuncuların ücretsiz bir şekilde elde edebileceği yeni etkinlik araçları ekleniyor ve belirli tarihler arasında oyunu belirli bir süre boyunca oynarsanız o aracın sahibi oluyorsunuz. İşte sonki gelen güncellemeyle birlikte eğer 20 Eylül ile 6 Ekim tarihleri de dahil olmak üzere bu tarihler arasında oyunu toplamda 50 saat oynarsanız şu ana kadar göstermiş olduğum Obey S1 Hyca adındaki aracın sahibi oluyorsunuz. Grand RP'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere 2 sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Son olarak da karşınıza çıkan ekrandaki mor butona tıklayıp Grand RP istemcisini indirip bilgisayarınıza kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Eğer Grand RP'yi bilgisayar üzerinde oynama fırsatınız bulunmuyorsa o halde akıllı telefonunuzdan ya da tabletinizden Grand RP'nin mobil versiyonunda oynayabilirsiniz. Bunu yapmak ve de oyun içinde ekstradan ödül kazanmak için videonun açıklama kısmına koyduğum referanslı linke tıklayıp siteye gidiyor ve buradan da oyunun telefonunuza uyumlu versiyonunu indirebiliyorsunuz. Oyuna girdiğinizde içerisindeki mağazada bulunan kod girme yerine de Alejandro yazarsanız o halde içerisinde özel aksesuarlar bulunan nadir paketinde ücretsiz bir şekilde sahibi oluyorsunuz. Sizlere de mutlaka bu mobil oyunu indirip oynamanızı tavsiye ederim. Dilerseniz ilk olarak bu aracın gerçekten hangi araçtan esinlenilerek oyuna eklendiğiyle başlayalım. Araç gerçek hayattaki Audi S1 Hyca adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Ayrıca aracın bilgilerine de baktığımız zaman devlet değerinin yalnızca 100.000 dolar olduğunu görüyoruz. Eğer olur da bu aracı devlete satmak isterseniz aracın devlet değerini %10'una yani 10.000 dolara satabilmeniz mümkün. Yine dilerseniz aracınızı SHP polisinden 10.000 dolar karşılığında ya da orada bulunan NPC üzerinden 15.000 dolar karşılığında her ay sigorta yaptırabilir ve böylelikle de aracın çalınmaması için önlem almış olur ve de aracı sağa sola çarptığınızda aracın motoruna zarar vermekten de kaçınmış olursunuz. Bunun dışında aracın bagaj kapasitesine baktığımızda da toplamda 30 tane olan hücrenin hepsinin açık olduğunu görüyoruz. Ki bunun da mükemmel olduğunu ve aracı kullanmayacak olsanız bile yalnızca bagajını depo olarak kullanmak için bile çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Tüm etkinlik araçlarında olduğu gibi bu aracı da başka oyunculara satamıyor ya da oyundaki ikinci el araç pazarı olan Autofair'e koyamıyoruz. Aracın performansını arttırmak için chip tuning yükseltmelerini ilgili modifiye yerlerinde yaptırabilirsiniz. Tüm chip tuning yükseltmelerinin toplam maliyeti ise yaklaşık 242.000 dolar. Ayrıca yine aracın hızını, yol tutuşunu ve fren gibi özelliklerini ince ayar yapıp performans elde etmek isterseniz şu ana kadar göstermiş olduğum yerde drift kit modifiyesi de taktırabilirsiniz. Bunun maliyeti ise aracın ücretinin yarısı yani 50.000 dolar oluyor. Sonrasında aracı binip G8 tuşuna bastığınızda karşınıza çıkan modifiye ekranından dilediğiniz özelleştirmeleri aracınıza uygulayabilirsiniz. Bunun dışında aracın çarpma testine geldiğimizde ise çok hızlı bir şekilde bir yere toslasanız bile aracın motoru istop etmiyor. Tabii bunun da çeşitli senaryolarda bizim için bir avantaj olduğu aşikar. Zira birçok yerden kaza yapsanız bile hızlıca kaçabilmeniz mümkün. Bunun dışında aracın yol tutuşu ve freninin hiç de fena bir seviyede olmadığını şahsen söyleyebilirim. Aynı zamanda araca bir drift kit Kendinize göre ayarlamalar yaparak da isteğiniz doğrultusunda yol tutuşu yüksek ya da daha drift var bir araç da yapabilirsiniz. Şimdi gelelim aracımızın nasıl bir performans sergilediğine. Bu testi ilk olarak aracın stok hali, yani hiçbir yükseltme ya da modifiye özelliği olmadanki haliyle gerçekleştireceğiz. Aracımız bu koşullarda 0'dan 100 km stok halinde ne kadar hızlı ulaşıyor? Dilerseniz hep birlikte buna bir bakalım. Gördüğünüz üzere aracımız 0'dan 100 kilometreye aşağı yukarı 5 saniye gibi sürelerde ulaşmakta. Böylesine bir araç için ve hiçbir modifiyesi olmadığını düşünürsek bu değerin fena olmadığını söyleyebiliriz. Ayrıca aracımızın stok değerlerde aldığı maksimum hızına bakacak olursak da benim yaptığım testlere göre, ki siz de şu an ekranda görüyorsunuz, aracın stok halindeki, yani hiçbir modifiye özelliği yapmadığımız takdirde ve düz yolda ulaşabildiği maksimum hızı aşağı yukarı 180 km ile 190 km civarlarında dolaştığını görüyoruz. Yükseltmesi olmayan bir araç için bu değerin ortalama olduğunu ve doğal olarak da bu anlamda ne çok hızlı ne de çok yavaş bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aynı testi dilerseniz aracın tüm performans modifiyeleri, chip tuningleri ve drift kit gibi tüm özellikleri takılı haldeki hızını hep birlikte bir bakalım. Sizlerin de gördüğü üzere aracın tam dolu halindeki 0'dan 100 km ulaşma hızı aşağı yukarı 2 saniye civarlarında sürüyor. Bunun oldukça iyi bir süre olduğunu söyleyebiliriz. Aracın bu şartlarda aldığı maksimum hızına bakacak olursak da 300 ila 310 km civarlarında dolaştığını görüyoruz. Bu hızın da böylesine bir araç için hiç fena olmayan bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dilerseniz sizleri birazcık aracın sürüş görüntüleriyle baş başa bırakayım.
Özetleyip toparlamak gerekirse aracın artı yönlerinden birini sayacak olursam aracı ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz. Aracın devlet değeri oldukça ucuz. Dolayısıyla araçla ilgili karşılaşabileceğiniz yükseltme, motor tamiri ya da diğer her türlü masrafı için cebinizden çok fazla para çıkmayacak. Zira devlet değerinin düşük olması demek bu tür masrafların da düşük olması anlamına geliyor. Bunun dışında eğer aracı vaktinde elde edebilirseniz sunucuda daha sonradan elde edilemeyen özel bir araca sahip olmuş oluyorsunuz. Araç sizin olduktan sonra dilediğiniz zaman yükseltmelerini yapabilir ya da stok olarak kullanmayı da tercih edebilirsiniz. Alternatif olarak aracı ücretsiz bir şekilde elde edip devlet satmayı da düşünebilirsiniz. Fakat bunun için elde edeceğiniz gelir 10.000 dolar olacağı için kesinlikle bunu yapmamanızı ve aracı en kötü ihtimalle bagaj aracınız olarak bile olsa araç envanterinizde tutmanızı öneririm. Aracın gözle gördüğüm çok büyük bir eksisi ise bulunmuyor. Yalnızca diğer etkinlik araçlarında olduğu gibi bu aracı da başka oyunculara daha iyi bir ücrete satıp üzerinden gelir elde edemiyoruz. Evet, böylelikle videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki sizin bu araçla ilgili düşünceleriniz neler? Sizce iyi bir araç mı? Siz aracı nasıl buldunuz? Bunları videonun yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. O halde video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.